Cümleten selamünaleyküm gençler. Geçen anam aradı. Bir ton fırça attı. Dedi ki oğlum dedi ne kadar küfür ediyorsun dedi lan. Öyle dedi video mu çekilir dedi. Vallahi dedim ana kendi kendine çıkıyor küfürler dedim. Bilmiyorum. Dikkat edeceğim, küfür etmeyeceğim. Audi'deyiz. Smithtown, New York. Bugün bir çektirirlerse bir Audi S5 test edeceğiz.
2005 model.
Aynen sıfır. Bakalım. Yavaş yavaş gidelim. Ver bakalım yeğenim bir. Evet arkadaşlar, bu RS7. Bunu da test ederiz ya. 3-5 tane bir test edek de bu da çok.
Abone olun, artsın abonemiz. Test edeceğiz daha fazla.
Aynen, aboneler artarsa bu RS7, RS7 bunları test ederiz. Bunlar bir şey değil yani. Bak burada ne var?
Şunlara bak.
Yeni A5'im bu. Evet arkadaşlar, bu yeni A5 Quattro şöyle. Götü mötü güzel bunun ha. Jantları biraz dandik ama
57 bin dolar.
57 bin dolar mı? Yeni A5 Quattro 57 bin dolarmış abi. Ulan bayağı iyi duruyor la. Vallahi zorluymuş ha. Bak. Kapısı mapısı zaten açık. İçi de böyle. Şöyle görün. Komple ekran mekran falan filan güzel. La burayı dokunmatik mi yapmışlar la? Şuna bak ama şunlar hep dokunmatik.
Oo.
Koltuk moltuk ayarları ayarları. Ama mal bulunca ha.
Tam yeni araba bu.
Vallahi. Bunlar hep sıfır. Avidile mavidile. Bu da RS3. Evet. Bu da RS. Bu eski S5 mi? Bu ne lan bu? Bak bu da Q8 mi la bu?
Bu A5.
A5 mi? Eski A5 o zaman. Bu Q8.
Evet.
Q8 de iyi duruyor ha. Onun içi nasılmış acaba? Şöyle bakalım. Bunun içi böyle güzel. Ha geçen bu CarMax'la. Ulan oğlum vakum kapı yok mu bunda? Kapanmadı.
Evet.
Babanın ağzına. Bunun ardı nasılmış? Audi güzel araba yapıyor dayı la. Vallahi billahi ya. Al şöyle bir ben mi şey yapayım al.
Arkadaşlar arabada görüşürüz.
Arkadaşlar belki bunu görmeyen olmuştur. Bu Q6. Şöyle göstereyim. Elektrikli. Şöyle içi. Böyle çok iyi duruyor ha. Ama şöyle. Evet. Biraz şöyle geniş açı alalım. Bu arabada Q6. Bu da çok iyi ya. RS Q8 bu da.
Abi şunun ayrıntılara bak ya. Hop. Geniş açı alalım biraz. Jantlar mantlar hayvan gibi baba ya. Neymiş? 295 35 23. 23. Rengi mengi muhteşem. Arabanın götü harika. Egzozlar megzozlar RS şöyle. RSQ8. Bir de bunun içine bakak. Baba bak. Çıtasız kapılar. Ne oluyor la? Aman. Bu ne kadar güzel la. Kaç paraymış ki la bu? Size bunun fiyatını da göstereyim. Abi bu araba 155 bin dolar. 155 bin dolar. İyi para. Vallahi zorluymuş ha. Bu ne? Bu Q3 mü? A5. Q8. Q6. Bu da yiyen. Bu da abla. Ver la. Şu da oğlan.
Bu da güzel.
RS7 de iyidir ya şurada. Şunu mu test etseydik la? Bunu sonra ederik ya. Bu iyi. Oğlum başlıyor bir dakika.
Adjust the seat, get comfortable.
Very comfortable.
Good. So make a left here and then make a right.
Yeah. Ulan bayağı iyi lan. Oh my god. Vites geçişleri nerede? Şey mi acaba? Ha, buradan seçiyorum Drive Select.
And then you're going to make a right here.
Dinamik konfor. Konfor alalım biraz.
And you have sport mode and all that good stuff, you know? Okay. We're going to make it right here.
Sağ.
Vallahi sinyalimizi de vererek de çıkar beklesin amına koyayım. La kardeş bu da kalite akıyor yerinden. Baksana şu alkantaralar malkantaralar. Piyano blackler, Bang Olufsen ses sistemi. Uzay mekiği gibi amına koyayım la. Vallahi bak. Oo şeyi falan çok güzel. Burada head-up display var. Ekran güzel.
Yeah, head up display. Yep. And you see that, how it shows you the cars there? I love that.
Yeah.
Tam otonom var herhalde bunda.
It stops and drives for you. If there's cars getting in the way, it's awesome.
It have half otonom.
Yeah.
Okay.
You make a right right here.
Yeah.
Vallahi çok iyi değil mi?
Right.
Make it right here, yep.
Right, sorry.
Yep.
Bayağı konforlu da vites geçişleri böyle şey gibi. Nasıl böyle şeyle mi alakalı?
You're gonna go straight here.
Dinamik.
Dynamic, yeah, oh yeah. And you can put it in sport mode too.
Yeah.
Are you in?
Dynamic Sport Mode ya.
You're in sport mode, yep. And quick activate there.
Active.
Ya activate.
Yep, quick activate.
Ha, aktive ediyor.
And then you got GPS, the whole thing there.
Yeah.
TLX'in böyle gidişi midişi hissiyatı daha güzel. Bu da çok konforlu ama
The control is awesome. I was swerving left and right a little. The control is awesome. Like if you swerve left and right, awesome control.
böyle vites geçişleri falan filan bir acayip böyle bir şey yapıyor ha. Buradan bir de modu konfor alalım. Konfor daha güzel herhalde.
Ses sistemine de bir bak.
Vallahi ses sistem bankolüpsen baba neyine bakacağım onu.
Bang Olufsen, yep, great sound system.
10 numara 5 yıldız ama.
Yeah.
Güzel. Baksana tavana mavan çok iyi ha.
And you could change that. But do hit the light, the switch, yeah, hit that.
This one?
Yep, push it.
Yeah.
Look, you see now.
Oh.
Aa, çek bakayım.
Now do it again. Now keep going, look, keep going. Look, now it opens it.
Yeah.
Yeah.
Cool, right?
It's so cool, yeah.
<laughs> Ekran gibi güzel.
Yeah, sick.
Bunu şöyle çok güzel.
How much was this car?
72, I think. The window sticker's right in front of you.
Oh.
Ha orada yazıyor.
Yeah, it's 72,000.
Yep.
Yeah.
And all the features and the packages on there as well.
Yeah.
72,000.
Yep.
72 bin.
İyi. Bu kaç beygirli?
Ucuzmuş ya.
So it has heated seats, ventilated seats, all that stuff.
Teknik özellikleri var mı?
Ventilated.
Teknik motor falan değil bunun?
Yeah, what do you got on there? Oh,
Ha, 3 litre.
yep, that's the whole package right there. So that'll tell you everything it has.
Yeah. Göremedim ama 3 şey.
Yeah, if you want to hit it while we're on the highway for a minute, Pop,
Güzel. Yeah.
Yeah.
this is your time to punch.
Yeah.
Vallahi kardeş bunu indikten sonra bindikten sonra biraz kullanalım.
Not this light, the next one we're going to make a right.
Okay. Bir sonrakinden sonra.
The next one.
Yeah, okay. Vallahi baba araba güzel. Her tarafından kalite akıyor. Bunun kliması miliması nerede? Burada ekranda değil mi?
Yes.
Ya otomatik olsun.
Yeah, AC.
Aynen.
Next one. Sorry.
Bir son.
Yep, you got one more.
No.
Next one.
Bir sonraki.
Yep, so you got some room, you got some time.
Yeah.
Oo, evet.
Biraz düşünelim, çok bağırıyorsun sen.
Oh,
Güzel.
Yeah, we're gonna make a right right up here.
güzel ha.
Vallahi arabanın kalite çok fazla üst seviye, çok fazla dokunmatik var.
Yeah. Evet.
Her şey güzel. Ama motordaki hissiyat böyle Acura'daki daha iyiydi. Bunu böyle bir şey yapamadım yani. Bir tam böyle bir alışamadım. Ama tabii teknoloji dolular dolusu. Her şey var. Yok yok. Söylesen ona Acura TLX'te kullandık. O da ona da baktık.
We used Acura TLX 2025 too.
Ya ona böyle kıyaslıyor da.
What about it?
He's comparing this to that, so he's
Onun böyle
Oh, you can't.
talking about that.
onun sürüşü de şeydi böyle daha motor
Yeah.
It was more smoother than this, he's saying.
iyiydi. Ama bu da çok fazla kalite.
Yeah, you can't compare an Acura to this, though, in my opinion. But
Ama bu çok üst kalite.
But yeah, this is so much quality.
High level.
Yeah, high level quality.
yeah, you can't compare an Acura to a German brand luxury car.
Yeah.
But I get what he's saying with the ride.
Yeah.
Tamam babam baksana bu araba koltuklar moltuklar harika.
Evet, çok iyi.
Evet. S5 bu araba 3 litre. O da ambulans. Fırtına uyarısı veriyor. S5 de güzel. Şöyle hoş. Buna ne diyor? Ha 72.685 dolar şeylerle. Neymiş bunun motoru falan? 3 litre V6'ymış. Oğlum bu nasıl V6? Acura ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani ben herhalde lavuk arkada diye mi böyle tam şey yapamadım da. Ne bileyim ben. Acura daha böyle bir coşturuyordu. O 2 litre 272 beygir. Bu 3 litre V6. Belki daha fazla beygir. Bilmiyorum. Bakarız speklerine.
Bence bunun içi daha güzel.
Ya içi efsane güzel.
Onun şeyi dediğine göre çok güzel.
Onun ama sürüşü çok güzeldi.
Evet.
Bunun sürüşünü o kadar sevemedim yani bilmiyorum.
Bagajını da bir çekelim.
Bas. Bir de ha şey var.
Ne var?
Limitleme mi koymuşlar? Yağmur yağıyor ya. Şimdi bırak.
Ha. Oo.
Ha bu Sportback değil mi?
Bagajı değil.
Tabii hayvan gibi bagaj. Bu baban da vardı ya Türkiye'de.
Evet.
Onun şeyi. Vallahi yanımıza gelmeseydi daha güzel çekecektik de. Ya abi arabanın içi leylon, meylon, karton, kutu her şey var. Araba sıfır. New York'taki ilk arabaymış. İlk S5. Amerika'daki ilk S5.
Amerika'daki değil, New York'taki.
New York'taki mi?
Ne Amerika'daki?
İlk dedi siz dedi test edeceksiniz, siz bineceksiniz.
Sen ne diyeceksin?
Araba dedi yeni geldi dedi. Biz de aldık. Dedik ki kardeş dedik biz bunu lease yapsak, kiralasak dedik ne yapacağız? Yıllık 10.000 mile dedi yaparsan dedi ayda 1000 dolar. Arabaya geçecek. 39 ay. 39 ay.
Geçmeyecek mi lan araba?
Yok.
Yağmur yağacak oğlum, ıslanıyor ya. 39 ay kafadan da dedi bir 6400 dedi atarsın dedi. Ondan sonra üstünü de bir bir ödersin dedi. 39 ay bu sefer lease yapıyorsun. Araba sana ait değil. Ama daha sonra satın alma opsiyonunu alırsan sonuna bir para çıkarıyor. Verip alabilirsin arabayı. Onun haricinde dedik kardeş biz sana 20 bin dolar cash para versek sen bize bu arabayı kaç kaç verin dedi. Dedik ki 60 ay, ayda 1000 dolar. Yani 72 bin dolar.
Ayda 1200 dolar, 60 ay, 72 ay, ayda 1040 dolar.
Bu 1000 dolar 1040 dolar dediğin öbürü bu 72 ay mı?
72 1040, 60 ay 1200 dolar.
He.
İkisinde de 20 bin cash veriyor.
Aynen öyle işte. Yapacak bir şey yok. Kaça geliyor o zaman? 20 82 bin. 85 bin dolar.
Aşağı yukarı.
85 bin dolar 4 tane araba alırız la. <laughs> Vallahi çok araba güzel de çok sevemedim ya.
Peki Acura ile karşılaştırırsan hangisi daha iyi?
Baba Acura ile karşılaştırırsan bu araba üst seviye. Yani her şey güzel belli. Yani çok oyuncaklı, civcivli. Yok yok arabada her şey var. Ama Acura'da daha böyle smooth bir sürüş var. Daha böyle pürüzsüz, daha güzel. Vites geçişleri falan beni çok rahatsız etmedi. Bu arabada böyle bir anlamadım yani. Motor mu çok güçlü ya da yağmur yağıyor diye böyle hani belki belli başlı şeyler devreye giriyordur. Yollar ıslak mı ıslak. Bir de naylonun üstünde oturduk. Ayağımızın altında karton var bilmem ne var kirlenmesin diye. Doldurmuşlar her tarafını. Emmoğlu da arkaya oturdu. Oradan anla diyor. Yani pek şey yapamadık ama genel itibariyle güzel. Yani TLX'ten kaliteli. Şimdi tartışmaya gerek yok. Ama günün sonunda fiyat performansa bakarsan TLX alırım abi 50 bin lira. Bu araba 72 bin lira. 23-24 bin lira fark vermeye gerek var mı? O kadar şeye de gerek yok, bilmiyorum. Zaten bu zamlandı. Son bu %25 zamlardan sonra bu Avrupa'dan gelen arabalar bir zam yaptı. Bakalım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Başka gelmesini istediğiniz araba varsa yorumlara yazın.
2-3 tane daha böyle şeyimiz var.
Bir sonraki video yüksek ihtimal Volkswagen ID Buzz olacak.
Elektrikli onu çekeceğiz. Ondan sonra bir Toyota çekeceğiz.
Camry var XSC.
Sırayla çekeceğiz işte ya. Aklımıza ne geldiyse.
İstediğiniz arabaları yazın. Biz de böyle devam edelim.
Aynen yazın, yorumlara yazın, test edelim.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.